Ne yapacak, ne yapacak? Adam birkaç gün, bir hafta geçtikten sonra üsteğmen dedi ki, bakacak dedi, seni filan binbaşının yanına emireliğe vereceğim. Zaten kalmış dedi şurada günün, ne kalmış dedi.
Hmm.
Bitti mi? Hadi babaanneye götür yürü.
Koğuşu de teslim alsan dedi, arkadaşların gidiyor dedi.
Babaanneye götür hadi oğlum.
Evet.
Sen burada kalacaksın, bakarsın bir şey kaybolur,
Baba, var babaannene.
Tabii.
lüfer kaybolur, bilmem şu kaybolur, bu kaybolur dedi.
Tabii.
Buralarda mahkemede sürünsün dedi.
Evet.
Emme dedi, seni dedi binbaşının yanına emireliğe vereyim dedi.
Yasin çekilsene ben.
Orada iraatçı şey dedi.
Annemin yanına gideceğim de.
İstemem dedim. Nereye verirsen oraya giderim. İstersen ha burada taş çektir, taş çekerim dedim. As, burası asker ocağı, gitmemem yok dedim.
Tabii.
Asker ocağına dedim. Tamam evladım dedi. Üç ay karımı beni binbaşının yanına emireliğe verdi.
Hmm.
Binbaşının yanına geldim, onda ben kendim yaptım bak hatayı. Eziyet çektim biraz.
Evet.
Teşekkür ederim yavrum.
Binbaşı oradan Ankara'nın Polatlı kazasına kursa geldi.
Biraz daha alabilir miyim? Bir daha.
Hmm.
Yürü bakayım.
Karı Samsunlu, kendisi İstanbulluydu.
He.
Ee,
Ters giyme.
Onun da bir de ufak senin şimdiki çocuk gibi çocuğu var mı sana?
Ters giydin yine. Hmm.
Benim bavula anadımı çocuğun yiyecek etebelini, sütünü, süt kazanını filan koydu. Bizi dedi istersen de bekle dedi. Şu saat dedi. İyi.
Evet.
Yalnız ben onlardan öne geldim. Bir gün evvelisi geldim. Yeri tuttum, boyaladım, badana yaptım, yerlerini hazırladım.
Babaanneye götür yesin.
O bana şu gün dedi ya, hiç aklıma bile gelmedi. Evi tertemiz yaptıktan sonra koltuğu, kolluğu taktım, hadi bakalım çarşıya.
He.
Çarşıda gezdim, tezdim, geldim.
Çok komik olmuşsun böyle.
Yine ertesi gün bir daha gezdim, geldim. Haberlerini ilan etmiş.
Aha. <laughs> Oğlum atma onu. Ali Yasin.
Bak, duvarda bu yandan adamı seni.
Hadi.
Kedi, kedi.
Kolunu Kolunu da kolunu kolunu.
Sonra
Evet.
çarşıda gezdim, geleyim. Binbaşımızı, gel lan buraya dedi, gittim.
He.
Sen kimin emri, emrisin filan dedi. Allah belanı versin. Adam iki gündür tele, seni arıyor, telefon ediyor dedi.
Aha.
Filan nerede filan kovuştu. Şeyde dayı kulüp şeyde dedi.
Git hadi.
Bak bitti, bak bitti tamam.
Gittim oraya kapı çarptım. Emme suratı. Şu yere düşsen suratı kalmıyor yerde ya. Bin parça olmuş.
Sen unuttun onu orada karşılayacağını.
Bunu hiç aklıma bile gelmedi. Koltuğu,
Allah.
Gelecek mi?
kolluğu takıştık, çarşıya gittik, gezdik.
Gelecek mi?
Ne bileyim ben böyle durayım. Hava kötü değil, ben dışarı çıkamıyorum. Ben böyle durayım.
Bize oradan bir
<laughs> Yok be, hava güzel.
adam akıllı kayış dedi mi?
Mi? Kırıldı ya.
<laughs>
Şey diyor ya.
Bununla bir zıt gittik aha böyle.
Tabii.
Oldu ne yapayım?
Beni bir ay sonra yolladı. Asker, asker arkadaşlardan sonra.
Düşeceğim ben, düşeceğim.
Allah Allah. O iki günlük şey hata bir aya sebep oldu.
Ya.
bak.